Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Crusader Kings iki serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bu arkadaşlar Allah izin verirse tabii ki kırk sekizinci bölümümüz olacak galiba bu serimizde inşallah. Evet, Osmanlı soyundan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde ne oldu? Kısaca özetlemek isterim. Önceki bölümde arkadaşlar biliyorsunuz ki az kalsın bir savaş kaybediyorduk gereksiz yere ama arkadaşlar kazandık. Doğru bir taktik yaparak. Biliyorsunuz ki Kutsal Roma İmparatorluğu direkt yardıma koştu. Ama arkadaşlar düşmana fırsat vermeden düşman ordularını yendik. Evet. Şimdi arkadaşlar İspanya'da yeni bir sefer başladık. Amacımız İspanya'da arkadaşlar biraz toprak kazanmak. Çünkü İspanya gördüğünüz gibi iç savaşın içine girdi. Amacım arkadaşlar bu savaş bitmeden, savaş ne daha başta başlarda arkadaşlar çok güzel. Savaş bitmeden toprak kazanıp arkadaşlar bir şeyle uğraşmak burada. Evet. Olmazsa bir paralı asker daha mı getirtirsem diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar zaten gittikçe paralı asker sayısı yükseliyor yani. Bunlara ben saldırsam fena olmaz. Evet arkadaşlar, fena olmaz. Çok güzel. Hmm, kadı mı? E güzel, kadı seçelim. Zaten kadımız yokmuş. Dur bir, ne oluyor burada? Hemen devam ediyor oyun. Daha ben bir şey görmeden. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada on sekiz bin asker bulunuyor. Niye on sekiz bin asker bize karşı? Ha, iç savaş ya arkadaşlar. Normalde bunlar daha birbirine bağlı bir millet. Ama arkadaşlar dışarı savaş açtı mı tabi beraber savaşıyorlar. Evet. <laughs> Bana asker getirip duruyor ama maalesef. Gördüğünüz gibi maalesef diyorum. Daha iyi böyle. Karşımıza düşman doğru düzgün <laughs> ordu çıkaramıyor. Yani organize olmuş bir ordu çıkaramıyor. Evet. Şimdi bu da fikrimi değiştirdim arkadaşlar. Benim amacım ilk önce bir burayı kuşatmak olacak. Arkadaşlar burada çünkü düşmanın merkezi oluyor. Bir saldırı başlatırsam tamam, topraklar bizim. Evet, biraz daha toprak kazanmış olduk böylelikle. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi tabii bu toprakları arkadaşlar dağıtmamız lazım. Çünkü elimizde fazladan toprak var. Şimdi burada bir de ünvan oluşturabiliriz. Oluşturalım. Neden olmasın? Paramız pulumuz varken. Şimdi bakalım buna karşı savaşabiliriz mesela. Bunun toprakları nerede bulunuyor?
Ha, güzel. O zaman arkadaşlar buna karşı savaşacağız. Burada zaten doğru düzgün asker de bulunduramıyor bu. O zaman arkadaşlar doğru buna savaş açıyoruz. Hadi al bakalım, Allah yardımcımız olsun. Giriyoruz topraklarına arkadaşlar. Um, saldırı başlatacağım. Zaman kaybetmemek için. Zaten yeteri kadar askerimiz var. Paralı asker de içinde sayarsak. Çok güzel bir insan Müslüman olmuş. Bir karakter. Kim olduğunu tam bilmiyorum. Şimdi ordumuzu burada bölelim. Sanki biz daha fazla paralı asker bulundurmuyor muyuz şu anda? Galiba daha takviye alması lazım. Her ay biraz takviye alıyor diye hatırlıyorum. Evet. Bir saldırı başlatsak olabilir mesela ama gerek yok. Ha, dur bir bunlar bunlar katıldı şimdi. Bunlar katıldı. Adam getirdiler. Bunları yenersek elimize bir şey geçer mi bilmiyorum ki. Bunları yenersek elimize bir şey geçebilir. Evet. Nasıl bir şey geçebilir? O zaman arkadaşlar Kral Leon'a karşı savaşırız. Ve bu toprakları isteriz ileride. Evet. Yok, ünvan dağıtılmıyor. Ünvan yasak. Gel bakayım şöyle. Burada arkadaşlar saldıracağım. <laughs> Saldırsın bakalım. Bilerek saldırmasına izin vereceğim arkadaşlar. Dur bir lider yok değil mi bu orduda? Varmış ama iyi liderlerimiz yok. Sorun değil. Sorun değil. Nehir geçidi arkadaşlar. Bu iyi bizim için. Takviye de yaklaşıyor. Neden iyi bir şey arkadaşlar burada savaş kazanmamız? Çünkü dediğim gibi Leon'u burada büyük kayıp verdiysek hem güzel bir başarıya ulaştık. yüzde doksan barış teklifini kabul etmesi için. Bir daha savaşalım. Evet. Vay be. yüzde yüz. Güzel. <laughs> Bu iç savaş çıktı mı? Vallahi hoşuma gidiyorum. Tabii başkasını da çıkarsa, kendime de çıkarsa böyle gülmem de. Daha çok <laughs> ağlarım da. Ama arkadaşlar başkasına çıktım güzel bir şeymiş sayeden de. Şimdi Kral Leon, yani Kral Aragon senin dostun olarak gözüküyor. Senin sınırın başka bir yere vurmuyor değil mi? Güzel. O zaman sen zaten büyük bir ordunu yedim. Bir askerlerimiz top, e, geri dönsün memleketlerine. Yeni ol, yeni fethettiğimiz memleketlerine. Evet. Burada bir şeyler yapalım.
Şimdi burada birkaç ünvan vermemiz lazım. Um, burada birini bulduk. Çok güzel. Amirlik. Tamam, amirlik verelim buna. Sorun yok. Daha bir sürü karakter var arkadaşlar görevlendirebileceğimiz. Ama burada galiba arkadaşlar bir tane ünvan vermemiz lazım. Çünkü gördüğünüz gibi aramız hiç iyi değil. Ne kadar memnun karakterler de olsalar da yani. Evet. Son değil, biraz da ünvan vereceğim. Hem burada bir tane bağımsızlığı isteyen arkadaşlar bir yönetici vardı. Ondan kurtulmuş oluruz. Um, kimdi o yönetici? Bak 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 bak, bana karşı ne kurmaya çalışıyorlar. Bak bak sen, bak bak bak. Bunlar tehlikeli olmaya başladı. Ben bunun kellesini alacağım. Burada bağımsızlık iddiası vardı ama gitti demek ki, tamam. Şimdi arkadaşlar bu adam iyi birine benziyor. Buna ben um, burada ünvan vereyim. Çok güzel. Böylelikle az çok arkadaşlar şey yapmış oluruz. Aramızı düzeltmiş oluruz. Baktık çok kötü oluyor. Abi ne oluyor böyle ya? Evet biliyorum fazla ünvanım var elimde. Ama onu arkadaşlar bizim oğlan için saklıyorum. Evet, bizim oğlan tahta oturdu mu rahat bir şekilde otursun diye. Yani dağıtsın ünvanları ve arkadaşlar fazla başı ağrımasın diye. Çok güzel. Bir kendi topraklarımıza girelim. Ondan sonra savaş açacağım Kral Leon'a. Şu an tehlike oluşturma yok. Evet, tehlike gittikçe düşüyor. Yasa değişikliği yapmamı istiyorlar. Ben de onu istemiyorum. Um, bir direkt istila başlatamıyor mu ya? E, sorun değil. O zaman büyük bir kısmını topraklarının ele geçirmeye bakayım ben. Bunun aşağıda toprakları var. Ben Leon'u istiyorum ama. Evet. Zaten büyük kayıplar vermiş. Arkadaşlar büyük bir ordu bize karşı toplayabileceğini sanmıyorum. Dostları normal bir şekilde katıldı. Katılsın, sorun yok. Ee, burada arkadaşlar bunları ikiye bölüyorum. Ve buraya gönderiyorum bir kısmını. Dur bakayım Aragon ne yapacak?
Bizim padişah kaç yaşında? altmış sekiz. Evet. Acaba tahttan kaldırttıramıyor muyuz bizim padişahı ya? Yani olsa güzel olur. Tamam, sorun değil. Burada gördüğünüz gibi birimlerimiz takviye daha oluyor arkadaşlar. Böylelikle gittikçe ordumuz büyüyor. Şimdi buna bir eş adayı lazım. Am, yaşı da uygun olsun tabii ki. Ve özellikleri iyi olsun. Aa, Seyit, bu güzel. Bu güzel arkadaşlar. Evlilik düzenle bizim oğlanla. Hangi oğlandı bizim? Alhi. Alhi diye isim mi vermişik oğlana ya? Vallahi. Evet. Olsun, sorun değil. Tamam. Bir torunumuz oldu. Dur, yanlış yere girdim. Ben buraya girip bakacaktım. Başka kim dostlar diye. Evet, baktık ve öğrendik. Arkadaşlar büyük bir sıkıntı yok yani. Sadece burada bizi sevmeyenlerin sayısı yükseldi. Şunu idam edersek sıkıntı çözülür gibi geliyor bana. Evet. Nerede o? Nerede o adam? Ben hapse attım onu değil mi? Ben idam edeceğim. Suikast şansımız yüksek de. Abi Raşka'da mı? Bu değil mi? Benim hapse attığım adam. Evet. Raşka'da ne işi var ya? Allah'ım ya. Artık arkadaşlar tehlike oluşturduğumuz suikasttan indireceğiz. İdam edemiyoruz. Aa, yakalandık. Hiç iyi olmadı. Ya ne yaptın adamım ya? Kadın ne yaptın sen? Aramı bozdun. Yapma be. Bana sıkıntı yaratmak için elinden geleni yapıyorlar ya. Her an düzen bozulacak diye arkadaşlar tedirgin olmaya başladım. Çünkü gerçekten her şey gittikçe kötü olmaya başladı. Şimdi burada saldırı başlatıyorum. Çok fazladan asker sayımız yükseldi. Burada dost mu kazandılar bunlar bize karşı? Bana öyle gelmiş. Ben de diyorum ne oldu? Bir saldırı daha başlatmayı düşünüyorum burada. Evet. Bir saldırı daha başlatırız. Birisi öldü. Allah rahmet eylesin. Onun arkadaşlar ünvanını ben aldım. Yeni bir saldırı başlatıyorum. Çok güzel. yirmi altı. Bu iyi. Yeni bir saldırı daha başlatacağım burada. Zaten arkadaşlar fazla e, garnizon gücü yok burada. Onun için.
Daha sonra arkadaşlar galiba bu orduya saldırmayı düşünüyorum. Oo, çok güzel. Burada da saldırı başlatırız. Burada da doğru düzgün bir ordusu yok. Güzel. yüzde kırk dört. Hemen fazla bekletmeden düşman ordusunu saldırıyorsun. Gel bakalım ilk önce sen. Şöyle bunlar devam kuşatıyor. Bir yerden uzaklaşma hemen. yirmi dört Nisan. Çok güzel, erken varıyoruz arkadaşlar. Düşmana erken darbeyi vuruyoruz. Bu savaşı kazanırsak biraz daha puan kazanırız arkadaşlar. Ondan sonra bölgelere gideriz. Ve bu toprakları ele geçirdikten sonra savaş biter. Evet, yüzde elli beş güzel bir sayı. Şimdi buraya gidiyorum arkadaşlar. Uf, yüksek sayıda para kazanıyoruz. Ve harcamıyoruz bunu. Yatırım yapalım bir yerde. Mesela burada kale yapabiliriz. Rastgele bir yer seçtim ve boş çıktı orası da, güzel. Evet. Hızlandırıyorum. Burada arkadaşlar asker topladı. Fazla organize olmadan ben bunu yiyeceğim burada bir güzel bir şekilde. Evet, dediğim gibi fazla organize olmasınlar. altı bin asker sıkıntı yaratabilir. Hem bize savaş skoru getirir. O sırada arkadaşlar geri kalan askerlerimize yani rahat bir şekilde kuşatmaya devam sürdürebilir. Evet, bu da bizim işimize yarar. Teknolojide bir ilerleme kaydedebiliyoruz. Çok güzel. O zaman hafif süvariyi biraz arkadaşlar kale altyapısına veriyorum. Ve soylu geleneklere vereceğim biraz. Belki böylelikle biraz daha aramız düzelmiş olabilir vasallarımızla. Bu gelenekler sayesinde. Abi o ne düzelmesi abi. Hiç kimse beni sevmiyor. Hiç kimse. Abi adamlara bak ya. Biraz güç kaybında beni yiyip bitirecekler. Güç kaybetmeye arkadaşlar aa, izin veremem. Paralı askerleri bir süre tutacağız. Padişah attık arkadaşlar. Hayatına son verene kadar. Evet, saldırın. Leon arkadaşlar savaşı bitirmek istiyor ve savaşı kaybettiğini kabul ediyor. Şimdi arkadaşlar ünvanlarını elinden alalım güzel bir şekilde. <laughs> Artık kral değilsin yeğenim. Evet, artık kral değilsin. Şimdi bundan senin alakan kalmadı. Buna savaş açabiliriz. Evet, çok güzel. Bunları buraya toplayalım. Arkadaşlar krallığını biliyorsunuz ki elinizden, elinden aldık. Artık arkadaşlar onun için buna savaş açabiliriz. Buna savaş açma imkanımız var mı? Var. Bunların dostları var mı? Kastilya kralı biri. Bir de Kastilya kralı. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Bu bir bakalım varsın buraya. Ondan önce arkadaşlar tabi burada ünvanları dağıtacağız güzel bir şekilde. Her zamanki yaptığımız şey.
Ee, ünvanları dağıttıktan sonra arkadaşlar yeniden savaş içine gireceğiz. Bu sefer iki um, soya karşı direkt savaşacağım. Amacım şu üç bölgeyi birden ele geçirmek. Şimdi de arkadaşlar yeni karakterler. Sarayımızı çağıracağız ve onları vasal yapacağız. Evet. Nerede? Bu imkanımız çok güzel. Sen Leon'un yönetimini al. Ee, başka yok mu? Var. iki tane, çok güzel. Lazım olan olduğu kadar. Arkadaşlar liderlerimiz var. Görevlendirelim. Şimdi burada galiba birine arkadaşlar ünvan vereceğim. Um, Leon'daki aslanıma verelim. Bu arkadaşlar başkanlığını alsın buranın. İsmini maalesef başkanlık Leon değil mi? Evet. Çok güzel. Güzel güzel. Bir kızımız oldu. İyi. Şimdi arkadaşlar savaş açıyorum. Bunları da açıyorum. Bir ordumuz buraya giriyor. Liderleri görevlendirmeyi unutmayalım. Oğullarımızın çoğu arkadaşlar lider orduda biliyorsunuz ki. Evet. Bir yöneticimiz maalesef arkadaşlar öldü. Allah rahmet eylesin. Sahi bu yöneticimizle arkadaşlar biraz bağ kurmaya çalışsak iyi olur. Mesela evlilik düzenleyelim. Kızımız yok. O zaman nişan düzenlensin. Mesela bu kızımızdan. Evet, bağımız biraz da olsa güçlendi arkadaşlar böylelikle. İsyan çıktı. Hmm, isyan sorun değil. Nerede? Bakalım bakayım. Nerede isyan ya? Delirtme beni. Aha burada. Ha, bin asker mi bana verebileceksin ancak? Bin asker. Bu kadarcık mı yani? Bizim oğlan bari daha çok fazla asker veriyor. Ayıp ya vasal. Gerçekten ayıp. Ah, seni eve göndereceğim. Sen tehlikedesin. Kadı değişikliği yapasım yok şu anda. İlgilenmiyorum. Buradan asker getirelim biraz. Ama buradaki askerse... Normalde arkadaşlar biz var ya üç bin dört bin asker her vasalımızdan alabiliriz. Ama dediğim gibi aramız çok iyi olmadığından fazla asker vermiyorlar. Evet. Maalesef sorun değil ama. Biz onları birazdan yakalarız arkadaşlar. Evet, beklenen dostlar bulundu. Ama o dostlar bir şey yapana kadar arkadaşlar biz zaten düşmanlarımızı burada yenmiş oluruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada orduyu ikiye bölüyoruz. Bir kısmı buradan devam ediyor. yüzde otuz altı, otuz altıya vardık bile. Burada da yüzde on bir, güzel. Şimdi burada da arkadaşlar hop. Gelinsin bakayım buraya. Bir toplayalım buradaki askerlerimizi güzel bir şekilde. Burada ne oldu? İsyan daha çökertilemedi. Maalesef bir hanımı kaybettik. Sorun değil. Sorun değil. Gerileme gittikçe yükseliyor ya. Bu gerileme hiç hoşuma gitmiyor artık. En yüksek gerileme arkadaşı birkaç oğlumuz veriyor. Abi öldürürsek işimiz biter ya. Toprak vermem lazım arkadaşlar bu gerilemeyi düşürmek için ama ben toprak veremem. Verirsem biterim arkadaşlar, onu şimdiden söyleyeyim. Çünkü ileride kesin kardeş kavgası çıkar ve büyük bir arkadaşlar ülke olduğumuzdan bu kardeş kavgası çok büyük boyutunu alabilir. Evet ve ülkeye zarar verebilir. Neden bulup arkadaşlar bu sorunu çözmem lazım bir türlü. Oğullarımı idam etmek için. Ama arkadaşlar nasıl yaparım onu bilmiyorum. Çok güzel, topraktan sahip olduk. Siz gelin bakayım şöyle, siz de böyle gelin. Şimdi buradaki toprakları dağıtmamız lazım. Evet. Bu gerileme düşüyor her kutsal savaştan sonra. Yani arkadaşlar bundan sonra durmayacağız İspanya'da. Bunlar ne zaman savaşmış burada ya? Evet, zamanımız maalesef doldu arkadaşlar. İnşallah bu bölüm hoşunuza gitti. Önümüzdeki bölüm arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Amacımız isyancıları çökertmek ve buradaki kutsal savaşı kazanmak olacak. Evet, böylelikle biraz daha toprak kazanacağız İspanya'da. Allah izin verirse. Kastilya gittikçe arkadaşlar galiba savaşları bitirmeye başladı. Zaferden zafere koşuyor. Aa, benim amacım ne olur arkadaşlar? Benim amacım... Dur bir, buna karşı bir barış anlaşması yaptık normalde değil mi? Buna karşı savaşıyormuşuk şu an. Tamam, o ilgilendirmiyor. Benim ileriki zamanlarda yapacağım şey şu olacak arkadaşlar. Buraya ele geçireceğim. Ondan sonra galiba bunlara savaşacağız. Ele geçin biraz toprak. Ondan sonra bunlara savaşacağız. Evet. Ondan sonra biraz duraklama zamanına geçeriz diye düşünüyorum. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.